Merhabalar efendim. Ben Funda Ekinci. 27 Şubat 5 Mart haftası. Haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz diyerekten hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli haftaların sizlerle olması temenniyle her zaman olduğu gibi Koç burcuyla yayınıma başlıyorum. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, haftanın başında 1 ve 2 Mart hafta günleri Venüs'ün Jüpiter'le bir olumlu kavuşumu var. Sizler birinci evinizde yaşayacaksınız. Ardından ertesi günü 2 Mart'ta Satürn-Merkür kavuşumumuz var. Yine birinci evinizde yaşayacaksınız bu kavuşumu. Siz sevgili Koç burçları birinci evinizde Venüs ve Jüpiter olduğu için daha görünür, daha önde, daha cesur, daha atik, daha girişimci, yeni eylemler, yeni girişimler ve başlangıçlar adına bu haftayı olumlu bir şekilde kullanmak, bereketli iki iyicil gezegenin kavuşumunu iyi değerlendirdiğimiz takdirde olumlu açıları söz konusu yeni girişimler, projeler adına. Venüs biliyorsunuz zarafeti gösteriyor, sanatsal faaliyetleri de ifade ediyor. Güçlü finansal alanlarda rahatlıklar ifade ediyor. Bu kavuşum şanslarınızın artacağı bir dönemi gösteriyor. Jüpiter'in de değdiği yeri büyüttüğünü unutmayalım. Olumlu açılarını ve olumsuz açılarını da göz önüne alarak hareket edelim. Sevgi, aşk, finans, para konularında abartılardan uzak duralım. Ölçülü davranmaya itina gösterelim bu hafta. Çünkü abartıyı da getirebilir. Fazla harcamalar, fazla kredi kartları harcamaları, bir anda çok fazla da sıkışabiliriz. Doğum haritalarımızda aldığımız etkilere göre hepimizin derece derece tabii ki değişiyor. Burada genel anlamda sizleri bilgilendiriyorum. Bir gün sonra da Venüs'le Şiron kavuşumu var. Bir iyileşme söz konusu hayatınızda ciddi anlamda birinci evinizde gerçekleşen bu kavuşum, kimlik, benlik, kendinizi ortaya koyma biçimi, kendinizi en sağlıklı nasıl iyileştirebileceğinize dair artık büyümeye doğru gidiyorsunuz, genişlemeye doğru gidiyorsunuz. Tabii ki Jüpiter girdiği alanı büyüttüğü için kilo almaya da çok elverişli olacaksınız. Venüs de biliyorsunuz aynı zamanda Jüpiter'le kavuşumunda iştah artımı, şekerle ilgili, tatlıyla ilgili abartılar olup da insülin değerlerimizi, şeker oranlarımızı yerinden oynatmayalım diyorum bu hafta.
Aynı zamanda düzenli spor yapmak Koç burçlarının hayatında her zaman önemli bir yer almıştır. Mars'ınız çünkü kendi gezegeniniz İkizler Burcu'nda 3. evinizde. Bir burcun kendi gezegeni başka burçta olduğu zaman rahat da edemez. 3. evinizde anlaşmalar, sözleşmeler, seyahatler, eğitim, akademik konuları da temsil eder. Yakın çevrenizle ilgili konularda Mars'a dikkat edelim. Siz sevgili Koç burçları hızlı hareket edip sonradan bir anda duran döneme geçebilirsiniz. Ani başlatıp ani bir anda da bırakmalar da söz konusu olabilir. Fevrilikten, agresiflikten uzak duralım diyorum. Düzenli spor yapmanız sizin yaşamınızda doğru hedefleri yakalamanıza yardımcı oluyor. Onun için bütün yayınlarımda genelde bu konuda sizlerden bahsediyorum. Mart ayı geneli çok hareketli bir ay geçireceksiniz. Daha aktif, daha başarılı, daha kendinize özgüveniniz yükselerek hareket edeceksiniz. Aynı zamanda Venüs ve Jüpiter'in olumlu açılarını düzgün kullandığımız takdirde sistem zaten bazı şans ve fırsatları veriyor. Önemli olan sistemin verdiği şans ve fırsatları alanımızda hangi alanlarda daha iyi hissediyoruz? Tercihlerimiz ne? Hayattan beklentilerimiz nelerdir veya ilişkilerden beklediğimiz nelerdir? Bu alanlarda kendinizi şifalandırdığınız, bilinçaltınızda travma yaşadığınız konular, bunların da ön planda olacağı bir haftadayız. Şiron, Venüs kavuşumumuz var çünkü. Şimdi Venüs ve Jüpiter'in olumlu açısını da kullandığımızda yurt dışı eğitim, sanatsal konular adına olumlu açılarımız var. Finansal konularda, para konularında, yeni başlangıçlarda güzel bir hafta olacak. Bunu düzgün kullandığımız takdirde güzel bir başlangıçlara, yeniliğe doğru gideceğiniz süreçlerdesiniz. Şiron'un da Jüpiter'le Venüs'le kavuşumu, aynı zamanda buna da Jüpiter'in eşlik etmesi, siz sevgili Koç burçlarının travma yaşadığınız, ruhsal alanınızda olsun, fiziksel alanınızda olsun, bilinçaltında yatan konularınız, bu konularda kendinizi şifalandırma, olmak istediğiniz yerde yetenekleriniz, kabiliyetlerinizi, fikirlerinizi ve planlarınız konusunda 3 Mart günü de Satürn ve Merkür'ün de kavuşumuyla 11. evde 27, 28, 29 derecelerde bir kavuşum var. Gelecek planları, ekip çalışmaları, grup takım çalışmaları, kalabalık alanlar, ustalık gerektiren konularda uzun vadeli sağlam adım atmak isteyebilirsiniz. Satürn baba, eş, patron, amir, üstleri temsil eder. Merkür de aksamalar, aksaklıklar, iletişim kazaları da getirebilir. Bu alanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Her türlü durumu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Satürn ve Merkür kavuştuğunda kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Sıkıntılar oluşabilir. Uzun vadeli planlar, projeler, ustalık gerektiren konularda harekete geçirmek için çok uygun bir zaman dilimi. Satürn bir sınav gezegenidir, imtihan gezegenidir. 2,5 yıllık süreçte yaşadığınız, zorlandığınız, sıkıntı oluşan konuları çözümlemek adına göstermiş olduğunuz ciddiyet ve sorumlulukları aldığınız konularda muhakkak ödüllerini de verir. Şef, amir, eş, baba gibi kişilerle ilişkilerde de diyaloglarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Duygusal anlamlarda derinlere inebilir, bütünleşebiliriz. Çözüm, sıkıntı oluşan, bizi rahatsız eden konularda, şifa getirmeyen konularda çözümleme yoluna gittiğimiz takdirde Satürn'ün de güzel ödülleri var. Merkür alavere dalavere işleri getirir. Dolandırıcılık, kandırılma, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda özellikle imzalarda çok dikkatli olalım. Alım satım konularınız, yakın çevrenizle ilgili konular, bunlar da söz konusu. 2 Mart itibariyle Merkür Koç burcunun 12. evine geçiyor. Duygusallıklar getirebilir. İmzalar, anlaşmalar, sözleşmelere de çok dikkatli olacağız. Biraz önce dediğim gibi arka planda dönen işler, gizli düşmanlıklar, gizli saklı konuların ortaya çıkması da ön planda. Çünkü 12. evinizde yer alıyor. Kapalı alanda Merkür'ün Balık burcundaki seyri 3 hafta sürecek. Mart ayında sanatsal faaliyetleri olan arkadaşlarımız, logo tasarımı varsa, görsel, yaratıcı faaliyetleriniz, grafiker, resim, sanatsal konular, yazılım, güncelleme, bunun yanında yaratıcı gerektiren, ustalık gerektiren alanlarda, pazarlama, ticari sektörlerde Merkür'ü kullanabilirsiniz. Merkür Balık burcunda pek rahat etmez ama Merkür'ü sanatsal faaliyetler, yaratıcı ruhunuz, grup çalışmaları, ekip çalışmaları, yani kalabalıkla birlikte tek başınıza yapmadığınız işlerde, organizasyon gibi konularda güzel şanslar ve fırsatlar verebilir.
Bu alanları değerlendirebilirsiniz, hayata geçirebilirsiniz. Aynı zamanda da hafta sonu Merkür'ün kuzey ve güney ay düğümüyle kavuşumu var. Ve sizler ikinci ve altıncı evinizde yaşayacaksınız. 2-6 aksı özdeğerleriniz, yetenekleriniz, var olan potansiyellerinizi ön plana koyarak aynı zamanda günlük yaşamınızı ve yakın temasta bulunduğunuz kişiler, iş ve mesleki kariyer alanlarınızdaki değişimler değişime doğru gidip daha önceden geçmişten gelen konuları düzenleyip kapatıp artık olmak istediğiniz yere doğru adım attığınız süreçler için çok güzel, uygun bir dönem diyorum. Hepinize iyi haftalar, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın efendim.